Merhabalar, tercih zamanında siz kıymetli öğrencilere yol göstermek adına birbirinden değerli konukları ağırlıyoruz. Bugünkü konuğum İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İsmail Küçük Hocam, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Serra Hanım. Teşekkür ederim bizleri ağırladığınız için.
Bizler teşekkür ederiz geldiğiniz için. Öncelikle üniversitenizi tanıyabilir miyiz?
Eyvallah. Ben öncelikle e, maratonu bitiren öğrenci arkadaşlarımızı, ailelerini sevgi ve saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. E, zorlu bir süreci tamamladılar. Bundan sonraki süreçte de başarılar diliyorum.
Tabii ki, evet.
Ben müsaadenizle üniversitemizi kısaca şöyle söyleyeyim. iki bin on bir yılında İlim Yayma Vakfı tarafından kurulmuş bir vakıf üniversitesi. İlim yayma sürecine baktığımız vakit e, iki, e, bin dokuz yüz elli üçte cemiyet olarak kurulmuş orta ve lise öğrencilerine, yetmiş üçte vakıf olarak devam etmiş lisans ve lisansüstü öğrencilerine eğitim veriyor. Vakıf senedi diyor ki memleket iç, e, dahilinde ve haricinde ilmin yayılması için e, teşvikte bulunmak. Vakfımız bunu on birde üniversiteyle taçlandırmış. Şimdi burada bunu söylememin özellikle sebebi şu, üniversitemiz hakikaten tam bir vakıf üniversitesi. Yani ücretlendirme politikalarımızda gerek e, girişte daha sonraki içeriye girdikleri zamanda da baktığımız vakit bunu öğrencilerimiz her yönüyle hissediyorlar. Yani e, vakfın gerektirdiği neyse öğrencilerimiz ekonomik anlamda bunun rahatlığını hissediyorlar.
Ee, özellikle bu dönemde çok önemli çünkü özellikle yani hepimizin konuştuğu konu ama öğrencilerin daha çok konuştuğu konu ekonomi.
Evet.
Bu anlamda da hatta sizden de ufak burslar hakkında bilgi alabiliriz hocam.
Teşekkür ederim.
Sonrasında da mühendislik hakkında konuşacağız bugün.
Elbette. Ee, üniversitemiz e, şöyle diyelim, Y K S yerleştirmesiyle zaten bir bursluluğumuz var. Yani burssuz öğrenci yok. Giriş noktası. yirmi beş, elli tam burslu. Bu yetmiyor. Tercih sırasında ilk beşi bizi tercih ederlerse birinci tercihe yüzde otuz, iki ve beş arasına da yüzde yirmi beşlik bir artı indirimimiz var. Bu da yetmiyor diyoruz. Olabilir ya sınav dönemi hani derler işte rahatsızdım, yapamadım. O zaman diyoruz ki başarı bursumuz var sizin için. Bu nedir? Ee, eğitim, öğretim yılı içerisinde akademik yılı bitirdikleri vakit ilk üçe giriyorsa öğrencimiz, burada da birinciye yüzde yüz, ikinciye yüzde yetmiş beş, üçüncüye yüzde elli artı bir burs imkanı var. Bunun yanında kardeş indirimimiz var. Şehit ve gazilerimiz için bir bursumuz var. Efendim e, kültür, sanat, spor için ki üniversitemiz mesela okçulukta e, çok ciddi başarılar imza atan bir üniversite. Bu ne demektir? Spor anlamında da üniversitemiz bir desteği var ki kampüsümüzü gör, geldiklerinde görecekler ki e, bu tür imkanların hepsi var.
E, o yetmiyor. Bir de vakfın kendi e, elemanlarına bursu var. Yani yedi kalemde farklı bursumuz var. Bu noktada öğrenci arkadaşlara şiddetle tavsiyem odur ki web sayfamızı veya kampüsümüzü gelip bizleri ziyaret etmesi.
Tabii birebir de görmeleri aslında çok daha etkili olur. Şimdi bugün mühendislik e, bölümlerinden bahsedeceğiz. Neden bahsedeceğiz? E, aslında hani çağımızın da getirdi ama geleceğin aslında çok önemli, e, bütün sektörlerle entegre olacak bir alan mühendislik.
Kesinlikle.
Sizde eğitim müfredatı nasıl seyrediyor hocam?
Şimdi üniversitemiz e, altı yüz dönüm üzerinde kurulmuş bir kampüs üniversitesi olması hasebiyle altyapımız çok sağlam. Yani mühendislik fakültesinde bizim sekiz bölümümüz var. sekiz bölümün altısında kendilerine has, yani ihtisaslaşma alanlarına bölünecek laboratuvar altyapımız var. altı bölümün içerisinde mesela bir elektrik elektronik laboratuvarında sırf yedi tane ihtisas laboratuvarımız var. Bilgisayarda dört farz-ı misal. Bunun gibi kırılmalarla baktığınız vakit kırktan fazla laboratuvar altyapımız var. Yani on bir yaşındaki bir üniversite için hakikaten çok ciddi bir altyapımız var. Bu neyi getiriyor? Teorik aldıkları bilgileri öğrenciler direkt o fikirleri hayata geçirebilecek hocalarından destek, desteğin ötesinde laboratuvara girip onu uygulaması, yapabilme imkanları veriyoruz. Yani şöyle diyeyim, akademi hayatımda işte dünyanın farklı coğrafyalarında bulundum. Üniversite üniversite yapan yedi yirmi dört hayatta mı? Yani üniversiteye gittiğiniz zaman hafta sonu bir laboratuvarda çalışan birisi var mı? Varsa ha burada bir üretim var demektir. Biz bu ekosistemi kısmen oluşturduk şu anda.
Önemli olan da bu değil mi hocam?
Kesin,
Üniversitenin aslında bir üretim merkezi haline gelmesi.
kesinlikle. Ve biz bunu yaparken efendim sadece hocalar girer, hocaların laboratuvarı diye bir felsefemiz de yok. Yani şu anda gidin bizim laboratuvarlarımızdaki yaz dönemi biliyorsunuz. Lisans öğrencilerimizden çalışanlar var. Bunlardan ürünlerini ticarileştirme aşamasında olanlar var. Salgın dönemi yaşadık. Mesela en yani bariz bir sıkıntı ülke olarak, dünya olarak. Öğrencilerimize diyor ya biz laboratuvara giremiyoruz. E biz bunu nasıl aşarız? Bir kit oluşturdular. O kit üzerinden evde de olabilir, herhangi bir mobil olarak taşınacağı için herhangi bir yerde eğitim verebilecekleri bir e, laboratuvar seti oluşturdular. Bunu yapan fikir babası öğrencilerimizin kendisi. E, daha önceki yıllarda işte açık kaynak laboratuvarında çok ciddi projeler üreten öğrencilerimiz oldu. Yani baktığınız vakit her akademik yılda öğrencilerin kendi hayal dünyalarında planladıkları, hocalarıyla da destek görüp ürünleştirdikleri çalışmalar var. Biz buna Zaim'de kesinlikle Zaim'de biz bunu hamdolsun başardık.
Çok önemli değil mi hocam?
Ve bunu yaparken tabii akademisyen desteği önemli. O noktada da açık kalplilikle söyleyebilirim ki Akademik kadromuz öğrencilerimizle yani zaman mevhumu olmaksızın ilgilenmekte. Ve öyle bir çeşitlilik var ki uluslararası bir üniversitedeyiz diyoruz aynı zamanda. Çünkü iki bin üç yüz civarında lisan, e, yabancı öğrencimiz var. Aynı şekilde uluslararası hocalarımız da var.
O zaman eğitim dilini de sorayım hocam.
Eğitim dili çok güzel. Arapça, İngilizce, Türkçe. Yani bu üç dilde yüzde yüz İngilizce olan da var, yüzde otuz İngilizce olan da var. Türkçe yüzde yüz programımız da var. Dolayısıyla yelpazemiz o anlamda farklı kesimlere hitap edecek şekilde, öğrencilerin taleplerine cevap verecek şekilde planlanmıştır.
Aslında çok kültürlü de bir ortam hem öğrenciler için hem eğitimciler için. Biraz önce dediğiniz de genç fikirler, genç beyinlerden çıkan taze fikirler ve e, akademisyenlerin, eğitimcilerin bilgileri, tecrübeleri bir araya gelince artık yeni eğitim modeli de günümüzün şartları da bunu gerektiriyor.
Kesin. Kesin.
Peki hangi projeler var hocam?
Projeler e, az evvel söylediğim gibi yani e, akademisyenlerimizin kendi projeleri var ki burada ulusal, uluslararası ajanslardan alınan, e, desteklenen projeler var.
Yine öğrencilerle entegre çalışarak ortaya çıkan projeler.
Yok, bunlar hocalarımızın kendi akademik çalışmaları çerçevesinde. Öğrencilerimiz az evvel söylediğim gibi özgür, hür düşünceleri içerisindeki fikri alıp hocalarından destekle kendi projeleri var. Yani mesela bizim laboratuvar dediğim altyapımız sağlam. Bir tanesi akıllı şebeke laboratuvarı dediğimiz akıllı ev diyebileceğimiz, günümüzde artık reklamlarda da görüyorsunuz işte akıllı ev diye bir konsept var.
Evet.
Ya bunun şebeke anlamında, elektrik desteği anlamında da bir akıllılık var artık. Mesela orada öğrencimiz akıllı priz geliştirdi mesela. Az evvel söylediğim eğitim kiti, yani laboratuvarda girdiği vakit yedi ya da sekiz, yanlış bilgi vermeyeyim, farklı testi yapabilecekleri bir kit. Öğrencilerin kendi projesi. Dolayısıyla öğrenci arkadaşların kendi ürettikleri projelerin yanında hocalarımızın akademik çalışmaları da var. Yani çünkü bir bizim iddialı olduğumuz alanlardan bir tanesi helal gıda sektörü mesela. Şimdi oradaki e, laboratuvarlarımıza baktığımız vakit e, hocalarımızın hatta bu yıl içerisinde aldığı ciddi projeler var. E, üniversite, yani şöyle diyelim, e, ülkemizin ulusal anlamdaki ajanslarının desteklediği projeler var. E, buradan nereye getireceğiz? Yani bizim öğrencilerimizin projelerinin yanında akademisyenlerimizin de kendi projeleri var.
O da çok önemli hocam. Yani hani e, akademisyen de aslında kendini hani taze tutmalı, yeni yayınlar e, ortaya çıkartmalı, yeni araştırmalarda bulunmalı ki aslında hani üretim e, sürekli devam etmeli.
Kesin. Kesinlikle. Devam.
Şimdi uluslararası öğrenciler çok dedik.
Evet.
Ben o zaman e, yurt olanaklarını da sorayım size.
Yurt olanaklarımız bizim aslında gurur duyduğumuz, yani evet on bir yaşındayız, belki imkanlarımız kısıtlı ama iki tane kız ve erkek öğrenci yurdumuz var.
E, bu öğrencilerimizin yani İstanbul'da ulaşım imkanlarının göz önünde alındığı zaman yanlış değilsem üç yüzer kişilik e, kapasitesi var. Fakat bunu yakın zamanda büyütme hedefimiz var. Dolayısıyla yurt imkanlarımız mevcut. E, bu öğrencilerimizin, yani özellikle Anadolu'dan gelecek öğrencilerimiz için çok önemli bir imkan.
Ee, şimdi şundan da bahsetmiş olalım. Şimdi e, uluslararası işbirlikleri çok önemli. Öğrencilerin hem projelerini yurt dışına tanıtması hem de e, oradaki e, diğer öğrencilerle bir araya gelip entegre çalışması hem e, kültür açısından hem vizyon açısından öğrenciye çok şey katar. Peki değişim programları hakkında bilgi alabilir miyiz?
Değişim programlarımız mesela Erasmus Plus üyesiyiz. Yani Erasmus Plus'ın hem akademi tarafı var, akademisyenlerin değişim proje, projeleri var.
Erasmus'u duydum ama Erasmus Plus'ı duymamıştım hocam.
Plus araştırma amaçlı, özellikle maddi anlamda çok ciddi destekleri olan bir program. Öğrencilerimiz açısından da e, hemen hemen üniversitemizin her bölümünde e, Erasmus projesi çerçevesinde değişim programlarıyla ortaklıklarımız var. E, bunun yanında Asya'da da bir takım üniversiteler var. Bunlarla da değişim programlarımız var. E, yani şöyle diyelim, eğer öğrencimiz üniversitemize geldiği zaman kafasında bir e, hedef kitlesi, hedef belirlemişse bu hedefe gidecek bir sürü farklı imkanlar sunuyoruz. Onun için Zaim'in o değerlerini kullanmalarını şiddetle tavsiye ederim.
Peki hocam, özellikle mühendislik bölümünü tercih etmek isteyen öğrenciler için soruyorum. Ee, ne gibi yetkinliklerle donatıyorsunuz öğrencileri?
Güzel bir soru. Şöyle ki e, mühendis düşünce dünyasına bu baktığınız vakit belli kalıplara sokmamak lazım. Bugün dünyamızda maalesef belli programlar vardır. Programdan kastım e, yazılım programları ve bakışımız hep o gözlendir. O neyi getiriyor? İşte monopoli getiriyor. Belli kişilerin daha zengin olmasını sağlıyor. Biz dedik ki ya biz e, bunların ana kökü açık yazılım dediğimiz açık kaynak kodlu sistemler var. Mesela şu anda biz üniversite olarak, ki Türkiye'de belki nadir üniversitelerden bir tanesiyiz, açık kaynak laboratuvarımız var. Bu öğrencilere bizim, yani isim vermeme gerek yok, bildiğimiz güncel hayatta hadi şunu yazayım dediği zaman elinizin vardığı sistemin dışında farklı alternatifleri de öğrencilerimize göstererek ufuklarını daha açıyoruz. Ve şu anda o laboratuvar üç yaşında, e, açık kaynak laboratuvar ki ülkemizin milli yazılımı olan Pardus vardır. TÜBİTAK Başkanlığı'nda e, yönetilen, yürütülen bir çalışma. Biz mesela Pardus laboratuvarımız var, açık kaynak laboratuvarı. Bu e, öğrencilerimize farklı bir vizyon verme açısından çok önemli.
Şimdi süremizin sonuna geliyoruz. Ben şöyle toparlayarak öğrenciler neden sizin üniversitenizi tercih etmeli diye e, bir soru yöneltmiş olayım.
Üniversitemizi bir kere altı yüz dönümlük doğayla iç içe bir yapımız var. Laboratuvar yapısından bahsettim, hocalarımızdan bahsettim. Eğer istekli, hedefleri belli ise imkanları, ya sen şu laboratuvara giremezsin dediğimiz bir laboratuvarımız yok. Kapılar sonuna kadar açık. Maddi anlamda gerek vakfımız, kurucu vakfımız sağ olsunlar, gerek üniversitemiz maddi imkanlarını zorlayarak ihtiyaçları olan malzemeleri sağlarlar. Yani şöyle diyelim, eğer ben kendimi geliştireceğim diyorsa bir öğrencimiz, hedefi olan bir öğrencimiz, e, İZU'da kapılar sonuna kadar açık.
Hocam çok teşekkürler. Kıymetli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız.
Biz teşekkür ederiz e, bizleri ağırladığınız için. E, hayırlı yayınlar dilerim.
Sağ olun. Tercih zamanı burada sona eriyor. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.